Değerli yengeçler, hatırlatmak isterim ki yükselenimize göre dinliyoruz tahminlerimizi ve ancak sonra Güneş burcunuzu. iki bin yirmi beş yılına yeteneğinizi gösterebileceğiniz bir iş hayaliyle ya da eski iş yerinizden bile ayrılmaya hazır olduğunuz yeni ve ilginç bir iş bulma arzusuyla giriyorsunuz. Çünkü bu sektörlerde büyük gerileme var şu anda. Ve bu durumu hiçbir şekilde etkilemediğiniz için güç kaybı hissedebilirsiniz. Değişime karar vermek zordur. Sizin için kendinizi güvende hissetmeniz çok önemlidir. Ve eğer ayrılmaya karar verirseniz bu duygu sizi terk edecektir. Yani korku duygusu. Bu nedenle her şeyin değişeceğini ve bir şekilde kendi kendine oluşacağını umarak hiçbir şey yapmamaya devam edersiniz. Korkularınızı yenmek, doğru kararı verip başarısızlık riskini en aza indirmek, durumu avantaja çevirmek ve yeteneklerinizi ortaya çıkarmanızı sağlayacak karlı bir işe sahip olmak için yeni yılda nasıl ve ne zaman harekete geçeceğinizi bakalım. O halde sevgili yengeçler, ilk önce kariyer fırsatlarından bahsedelim, sonra da paranıza geçeceğiz. Tahminimizi en önemli alanlara bölmeye karar verdim. Bu alanlarda büyük şansa sahip olacak şanslıların doğum tarihlerini de belirteceğim. O yüzden videoyu kapatmayın. Çalışma ekibinde tanınma sizi bekliyor değerli yengeçler. Ancak entrika da göz ardı edilmiyor. Tüm yıl boyunca konumunuz ve güç konumunuzla bağlantılı olarak büyük gelir elde etmenize katkıda bulunan yönlerin güçlü bir arka plan etkisine sahipsiniz. Daha karlı bir işe, maaş artışına ya da mali sorumluluğu olan bir pozisyona başvurabilirsiniz. Ve otuz Mart'tan yirmi iki Ekim'e kadar üstlerinizden veya meslektaşlarınızdan takdir almak için de iyi bir zaman. Yeni bir proje veya yön size emanet edilebilir. Şu anda kendi işinizi kurarsanız başarılı olursunuz. Bu yıl içinde eğer kurarsanız, ancak e, Venüs geri hareket pozisyonundan ayrıldıktan sonra, bu da iki Mart ile on üç Nisan iki bin yirmi beş arasındaki dönemdir. Retro Venüs dönemi bir firmanın veya şirketin faaliyetlerinin kayıt altına alınması için asla uygun değildir. Yılın başından bu yana, yani on iki Ocak yükselen karmik düğüm dokuzuncu evinize giriyor. Bu yeteneklerinizi çok yönlü artıracak, yabancı bağlantıları çekmekte dahil olmak üzere etki alanınızı artırmak için olumlu fırsatlara işaret ediyor.
Genel olarak yabancı her şeyle ilgili her şey ve yabancı belgelerin hazırlanması da bu yıl başarılı olacak sizin için. Ve sizin lehinize açılan dava başarılı olacaktır. Yaz ortasına kadar işte entrikalar başlıyor burada, en çok mümkün olduğu dönem. Dikkatli olmalısınız, daha çok dinleyin, daha az konuşmaya çalışın. Özellikle iş yerinizde bu açıdan özellikle on beş Haziran civarı tehlikeli görünüyor. Bu tarihe yakın bir meslektaşlarınızla kavga ederseniz ilişkiler ancak on dört Eylül'den sonra düzelecektir. Ancak iş yerindeki psikolojik iklimin tüm yıl boyunca olumsuz olacağı söyleyemem. Yaz ortasında bazı karakterlerden kaynaklanan düşmanlıklar dışında, aksi takdirde ekip üyeleri veya astlar arasında her şey yolunda gidecek sizin için. İlişkiler şeffaf ve güvenli olacak. Çalışmanız yaratıcılıkla ilgili ise yılın ilk yarısında bir ilham ve güç dalgası bekleyebilirsiniz. Bu enerjiyi yeni bir ürün yaratmaya yönlendirin. Aynı zamanda eğer e, faaliyetiniz e, profesyonel sporla ilgili ise, eğer profesyonel bir sporcuysanız burada da gayet güzel madalyalar ve başarılar bekleyebilirsiniz. İşinizi ve kariyerinizi konuştuk. Şimdi de biraz paradan konuşalım. Para ve kardan. üç Ekim'den yıl sonuna kadar karlı bir işiniz var. Aynı zamanda bırakma eğilimi de var. Mevcut pozisyonunuzdan ayrılma isteğiniz on altı Kasım'a kadar devam edecek. Bu nedenle işinizi değiştirmeyi planlamıyorsanız üç Ekim on altı Kasım tarihlerine kadar bekleyin. Trendler şu şekilde gelişebilir. Bir yerden ayrılırsınız ve başka bir yerde işe girersiniz. Bu da daha karlı olur sizin için. Yani yeni iş yeriniz daha iyi olur sizin için. İşletme sahiplerinin tüm yıl boyunca özellikle de dört Nisan ve on iki Ağustos civarında karlı anlaşmalar yap muhtemeldir. Aynı zamanda tüm yengeçler ortaklıklardan, sözleşmelerden ve anlaşmalardan yararlanabilir. Büyük olasılıkla ön müzakereleri Nisan ayında yapabilir ve anlaşmayı Ağustos ayında sonuçlandırabilirsiniz. Danışmanlık veya müşterilerle çalışan yengeçler için bu yılı başarılı olmaya vaat ediyor. Danışmanlıktan elde ettiğiniz gelirde bir artış bekleyebilirsiniz. Üstelik düzenli her zaman size geldiği müşterilerden. iki bin yirmi beş yılının tamamı özellikle de yirmi dokuz Ağustos civarı dış temaslardan faydalar vaat ediyor. Yabancı şirketlerle görüşmeler kar elde etmenizi ve faaliyetlerinizin genişlemesini sağlayacaktır. Tüm yengeçler yılın başından yedi Temmuz'a ve ardından sekiz Kasım'dan Aralık sonuna kadar beklenmedik gelirler Karlı krediler ve mali sorunların başarılı bir şekilde çözülmesiyle karşılaşır. Bu dönemde şansınıza güvenin, o da sizi yarı yolda asla bırakmayacak. Bundan da emin olabilirsiniz. beş Nisan'dan yıl sonuna kadar kazanma şansınız var. Şu anda faaliyetleri öğretme veya çocuklarla ilgili olan yengeçler iyi kar elde edecekler. Yukarıdaki alanlarda en büyük şans on Temmuz'dan önce doğanları bekliyor. Burcun bu temsilcileri için olumsuz durumlar fark edilmeden ve kolayca geçecek ve olumlu olaylar en iyimser senaryolardan daha güçlü, daha parlak ve hatta daha iyi bir şekilde ortaya çıkacak. Ama tabii ki bu demek değil ki sadece bu dönemde doğan e, yengeçler için, tabii ki herkese kapsıyor. En büyük ihtimal sağladığı yengeçler bunlardır. Hayatın bir sonraki alanı bakalım. Aşk ve ailedir. Yengeç burcu için iki bin yirmi beş yılı son yılların en mutlu dönemi olabilir. Kişisel yaşamınızı iyileştirme ve mevcut ilişkileri yeni bir düzeye taşıma fırsatı vaat ediyor. Ayrıca önümüzdeki yıl mali açıdan karlı olacağı da benziyor. Üstelik partnerden parasal şans gelecek size. Bu e, yıl iki ilginç dönem var. Nisan ayının ilk on günü ve Ağustos ayının ikinci on günü. Eşiniz size bir şey satın almanızı veya kaynaklarıyla kişisel veya ortak işinize yardım et-, etmenizi teklif edecek. Bu kişisel olarak sizin için karlı bir yatırım olacaktır. Bu durumda eşinizin inisiyatif almasını beklemenize gerek olmayacak. Ondan maddi veya başka herhangi bir maddi yardım istemeniz gerekecektir. Genel olarak eğer daha önce böyle bir şey yapmadıysanız yıl boyunca eşinizle maddi ilişkiler kurmanızı öneririm. Yüksek bir olasılıkla daha önce size uymayan herhangi bir para meselesinde durumu tersine çevrilebilecek ve faydaları lehinize çevirebileceksiniz. Ancak iki bin yirmi beşin ilk yarısı boyunca ev tadilatı, birlikte yaşamak ve hayatınızın rutini ile ilgili küresel konuları tartışmanızı önermiyorum. Bu dönem ortak ev idaresi ile ilgili hayatınızda hoşlanmadığınız şeylerle ilgili gözlemler ve tartışmaların birikmesi için daha uygundur. Hoşnutsuzluklar, iddialar ve karşılık beklentiler yığını nihayet Haziran ortasında oluşacak. En yoğun hesaplaşmalar on beş Haziran civarında gerçekleşecek. Bu yüzden sizi uyarmış oldum değerli yengeçler. Her şey önceden karar vermelisiniz.
Karşılıklı iddiaları ancak Eylül ortasından itibaren başarılı bir şekilde çözmek mümkün olacak. Bundan önce zamanınızı ve sinirlerinizi boşa harcamamak, sadece sessizce kafanızda sonuçlar çıkarmak daha iyidir. on dört Eylül'den itibaren mevcut rutininizde ve yaşam tarzınızda değişiklikler yapmaya başlamanızı tavsiye ederim. Ve yıl sonuna, sonundan önce sıkıntıların sona ermesi için zamanınız olacak. Bir ilişkiniz hali hazırda varsa ve resmi bir birlikteliğin hayalini kuruyorsanız bu insanla yirmi bir Nisan'dan yıl sonuna kadar evlenme fırsatınız var. Bu tür şanslar özellikle yirmi beş Mayıs'tan bir Ağustos'a kadar harika. Evlilik kaydı ve düğün planlayanlar da bu tarihleri dikkate alması gerekir. Dedikleri gibi sonsuza dek mutlu yaşamınız çok mümkün olacaktır. Yalnız yengeçler baharda kalplerinde sevginin ön sezisine sahip olacaklar. on beş Mart'tan yirmi dört Mayıs'a kadar ne tür bir ortağa ihtiyacınız olduğuna ve bir ilişkiden ne beklediğinize dair bir fikir sahibi olacaksınız. yirmi bir Nisan civarındaki tarihleri dikkat edin. Orada anlayışınız ve sezginiz özellikle netleşecektir. Haziran başı ile bir Ağustos arasında gerçekleşecek bir tanışmanın büyük ihtimalle kadere dönüşeceği ortaya çıkacak. Üstelik duygularınızın alevleneceği kişinin toplumdaki statüsü veya konumu sizden daha yüksek olabilir. Eylül ayının başından itibaren bir gezide, bazı manevi etkinliklerde veya eğitimlerde potansiyel bir partnerle tanışmak da çok mümkündür. on dört Eylül'den yıl sonuna kadar gelecekteki işinizle işte veya meslektaşlarınız aracılığıyla tanışmak çok mümkün. beş Nisan'da Kara Ay beşinci evinize girecek. Lütfen aşklara dikkat edin, flört etme fırsatlarının bolluğuna kapılmayın. Bu sefer tek seferlik ilişkilere girmeye karar verirsiniz eğer. Kaderinizi ve bahsettiğim bir çift bulmanın gerçek şansını gözden kaçırma riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Nisan ayının ilk günlerine kadar başkalarının parasıyla konut satın alma şansınız devam ediyor. Ayrıca bu dönemde gayrimenkul konularında başka insanlardan menfaatler söz konusu da olabilir. Örneğin bir süreliğine onlarla yaşamanıza izin verebilirler. Akrabalarınız olur, veya arkadaşlarınız olur veya çok çok iyi tanıdıklarınız da olabilir. Bu özellikle barınma konusunda kendilerini zor durumda bulanlar için de geçerlidir. Aynı zamanda bir ev inşa etmeye başlamak, büyük tadilatlar yapmak veya ev için büyük bir satın alma işlemi de yapmak çok iyidir sizin için. Bu iki bin yirmi beşte yengeç için çok yoğun bir kişisel yaşam aslında ve yirmi sekiz otuz Haziran sonrası da yedi, sekiz ve on yedi Temmuz'da doğan olumsuz durumların daha kolay geçeceği ve sizin için bu değişiklikler, bu kriz durumlar daha olumlu bir şekilde çözülebileceği, sonuçlanacağı gibi görünüyor ve en büyük şans sizin ellerinizdedir. Ve her zaman dediğim gibi tabii ki bütün yengeçler bu tahminden etkileniyor ama söylediğim tarihleri demek ki gökyüzündeki açıları en çok sizi dokunuyor. Sevgili dostlar, yeni yılda önümüze yeni fırsatlar açılsın, cesaret ve yaratıcılık sadık yoldaşlarımız olsun ve her gün benzersiz şanslar getirsin size ve kader bilinmeyen ufukları keşfetme fırsatını versin size. Kendinize ve yeteneklerinize inanın. Yeni yıl size her türlü başarı şansını versin. Mutlu yıllar değerli yengeçler. Hoşça kalın.